Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili gençler. Sizlerle bir, çok önemli bir konu üzerinde bir paylaşımda bulunmak istiyorum. Özellikle Y K S sürecinin başlangıç aşamasının ne kadar kritik olduğundan herhalde bir önceki videomuzda bahsetmiştik. O anlardan bahsetmeyeceğim. Ama çok kısa ve öz bir şekilde şunundan şunu ifade etmek isterim ki iki bin yirmi dört tayfa hala bir şeyin farkında olmadığını net bir şekilde söyleyebilirim. Ekim ayını tamamlamış Kasım ayına doğru yol almamıza, yani Kasım ayından az bir zaman, Kasım ayına az bir zaman dilimi kala hala öğrencilerimiz arasında Y K S sürecine hazırlık yapan on ikinci sınıflarımızda mezunların durumuyla ilgili konuşmuyorum. Sadece on ikinci sınıflarımız içerisinde hala e, şimdiye kadar T Y T denemesi yapmamış, konularımı tamamlayamadım, e, konuları tamamladıktan sonra deneme yapacağım gibi bir düşüncede olanlar var. Bunlar için kritik bir süreç gerçekten e, bu konuların T Y T özellikle e, özellikle T Y T konuların tamamlanması noktasında e, bir bitmesi veya net bir takvim koymak kesinlikle zordur. Onun için bu süreci hem deneme hem de konu tekrarı şeklinde götürebilmenizi tavsiye ederim. Bir diğer önemli konu, Ekim ayı Y K S'de ne ister veya Ekim ayına ne yapılması gerekir gibi bir düşünce ile şöyle bir soruyla başlamak istersek sevgili gençler, Ekim ayı gerçekten Y K S sürecinin en kritik aylarından biridir. Bu süreçte kesinlikle bir çalışma alışkanlığınızın, daha doğrusu bu ayda kesinlikle bir çalışma alışkanlığınızın oturmuş olması gerekiyor. Ve kendinizi tam Y K S moduna sokmanız gerekiyor. Eğer hala ben ne yapacağım, nasıl ders çalışacağım, nerelere çalışacağım gibi bir sorular içerisinde, bir kaygı içerisindeyseniz demek ki bazı şeylerde geç kalmışsınız sevgili gençler. Özellikle hiç zaman kaybetmeden, Kasım ayına yaklaşmadan, Kasım ayına girmeden lütfen kalan şu on gün içerisinde kafanızdaki bu soru işaretlerinizi ortadan kaldırma gayreti içerisinde olmanızı tavsiye ederim. Eğer bu şekilde dediğim gibi bu kaygılarla Kasım ayına da girersek o ayda da yine e, bu duygulardan kurtulma şansımızın çok da yüksek olmadığını ifade edebilirim. Süreci tamamlayabilmek, Y K S'de güzel bir zaman dilimi geçirebilmek ve istediğin hedefe, hayale ulaşabilmek adına lütfen şu on günü çok iyi bir şekilde değerlendirmeni tavsiye ederim. iki bin yirmi dört tayfa olarak lütfen bunlara biraz dikkat edin. Gerçekten bir yapmış olduğum hem e, öğretmenlik mesleğimde Hem öğretmenliğimi icra ederken hem de eğitim koçluğu sürecinde yapmış olduğum bireysel görüşmelerde e, hala e, bu sürecin farkında olmayan, gerçekten e, kendini Y K S sürecine adapte edememiş, adapte olamamış öğrencilerle karşı karşıya kalıyoruz. Lütfen bu konuda bizlerin yapabileceği bir e, durum söz konusu olursa sizlere seve seve yardımcı oluruz. Ama çok zaman kaybetmeden lütfen bu konuyla e, dertlenin istiyorum. Dertlenmeniz gerekiyor. Çünkü derdi olmayanın dermanı da olmaz. Derman arayışı içerisinde de olmaz. E, evet sevgili gençler, herhalde ne demek istediğimi çok net bir şekilde e, anlattığımı düşünüyorum. İnşallah sizlerle anlamışsınızdır diye e, düşünüyorum. Yani e, bu süreç gerçekten hani emek isteyen bir süreç. Bunu çok hızlı, çok iyi e, planlı, programlı ve bilinçli bir şekilde ilerlemek en önemlisi diye düşünüyorum. Bu noktada hepinize e, kucak dolusu başarılar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize tekrar kolaylıklar dilerim.